Memurlara Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Bir belediyede daha, bir kurumda daha promosyon yenilendi. Urla Belediyesi'nde, İzmir'e bağlı Urla Belediyesi'nde bakın 4250 lira olan promosyon 26.500 TL'ye çıkarıldı. Aradaki fark yanlış hesaplamadıysam 22.250 lira arkadaşlar. Güzel rakam. Buradan uyuyan kurumlara tekrardan artık uyanın, siz de promosyonlarınızı yenileyin diyoruz. Uyuyan çok kurum var. Eski düşük kalmış promosyonlar hala bazı kurumlarda hiç sesleri bile sedaları bile çıkmıyor arkadaşlar. Yetkili olduğumuz Urla Belediyesi'nde promosyon anlaşmasının yenilenmesi mücadelemiz emekçiler için kazanımla sonuçlandı. 4250 TL olan mevcut promosyon sözleşmesi feshedilerek yapılan yeni ihale 26.500 TL promosyon ödemesiyle Yapı Kredi Bankası'nda kaldı. Tüm Urla Belediyesi emekçilerine hayırlı olmasını dileriz demiş. Emekçilerin maaşları üzerinde her geçen gün daha büyük karlar elde eden bankalardan hakkımız olan almak için tüm kurumlarda konunun takipçisi olmaya, mücadelemizi sürdürmeye devam edeceğiz. Emekçiler zorda, bankalar karda. Promosyon sözleşmeleri yenilensin demiş. Sendika arkadaşlar, Tüm Bel Sen KESK'e bağlı sendika. 2021 yılı ve öncesinde 3 ile 5 yılı promosyon sözleşmesi yapılan iş yerlerinde çalışan emekçiler ciddi hak kaybına ve eşitsiz bir uygulamaya maruz kaldı diyor. Doğru, haklı. Biz de buradan yineleyelim. Uyuyan kurumlar artık uyanın ve promosyonlarınızı ya feshedin ya güncelleyin diyoruz. Tüm Belsen KESK'e bağlı sendikayı da kutluyoruz. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.